Ya çeksin de bir işe yaramadıktan sonra. İşe yaratacağım çektiğim malum.
Vallahi Ramazan için ne diyeyim işte her şeyler başını aldı gitti pahalı, her şey pahalılık olduğu yüzünden kasaba varıyor dört yüz lira et. Ya burası daha hesaplı olduğu için baksana en aşağı yedi yüz kişi var şurada, altı yedi yüz kişi var. Vallahi kaçta mı geldim? Saat herhalde yedi, yedi buçukta geldim.
Boyuna geliyorlar millet.
Ben sıra gelirse alacak, kalırsa kalmazsa havamızı alacak.
Gelirse alacak, sıra gelmezse yok.
Ramazan hazırlığı için geldik kardeş. Kıyma alacağım.
Vallahi umut ediyoruz alacağımız, inşallah alırız. Emekli adam ne yapacak? Ne kadar istediğin kadar vermiyorlar ki. Onlar istediği kadar veriyor. Birer paket veriyorlar. Bir paket kıyma, bir paket kuşbaşı etinden veriyorlar işte. Daha ucuz tabii canım. Kasaplara göre fiyat yarı yarıya aşağı yukarı.